Herkese merhaba. Ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni serimizin yeni videosuyla karşınızdayım. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi yapıyoruz. Orta ve ileri seviyede, farklı seviyelerde, farklı konu başlıklarından cümleler çalışıyoruz. Serimizin on dördüncü videosundayız. Bu seri yüz videodan oluşuyor. Her videoda üç cümle çalışıyoruz. Toplamda üç yüz cümle. Daha önce bu bağlamda iki farklı seri çalışmıştık. Şöyle ki, biri Türkçeden Fransızcaya, diğeri Fransızcadan Türkçeye yüzer videoluk iki tane seri yapmıştık yıllar önce. Sonra sizlerden yorumlar gelmişti. Hocam bu seriler çok faydalı oldu. Daha zor cümleler üzerinden aynı çalışmayı yapsak nasıl olur diye. Sizlerden gelen konu isteklerini yazdığım bir listem var. Kanalı, videoları eskiden beri takip edenler biliyorlar. Listeye yazmıştım, sırası geldi. Şimdi yeni serimizi çalışıyoruz. Biraz daha zor cümleler üzerinden ilerliyoruz. Bir de direkt olarak aklımıza gelen ilk karşılığını yazmak yerine mümkünse, varsa farklı ifadeler, deyimler, terimler kullanarak tercüme etmeye çalışıyoruz. Serimizin nasıl faydaları var? Bu seriyi birinci videodan itibaren mutlaka yazarak dikkatli bir şekilde çalışanlar çok şey kazanıyor. Öncelikle tercüme mantığını görmüş oluyoruz. Tercüme nasıl yapılır? Cümle tercümesinden yola çıkarsak paragraf, metin tercümesi aslında aynı şey, öyle düşünün. Sonra farklı konu başlıklarında pek çok kelime, terim, deyim, ifade, atasözü geçiyor. Bunları öğrenmiş oluyorsunuz. Farklı dil bilgisi konularına göndermeler yapıyoruz, tekrar ediyoruz. Dolayısıyla bu seriyi iyi takip edenler Fransızca dil bilgisi konularının tamamını tekrar etmiş, görmüş oluyorlar. Birlikte okuyoruz, okuma, telaffuz çalışması yapıyoruz. Daha önce farklı videolarda farklı şeylerde yazmıştım. Çok açıdan çok faydalı olacak bir seri. Fransızca seviyenizi yükseltecek bir seri. Mutlaka dikkatli bir şekilde takip edin. Diğer taraftan cümlelere geldiğimizde ben tercüme etmeden önce kendiniz tercüme etmeyi deneyin. Sonra çözümleyerek ben karşılığını yazdığımda siz de karşılaştırın. Nasıl olmuş, doğru yazmış mısınız, yazmamış mısınız?
Pek tabii bir cümleyi farklı şekillerde tercüme edebiliriz. Cümlenin anlamından kopmadan, dil bilgisi yapısından çok fazla dışarıya çıkmadan farklı kelimeler kullanarak tercüme edebiliriz. Hocam ben şu şekilde tercüme ettim. Şöyle söylesek olmaz mı gibi kendi karşılıklarınızı da yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Onları da konuşuruz. Cümlelere başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Yorum yazarak fikirlerinizi benimle, yorumları okuyan başka takipçilerle, öğrencilerle paylaşabilirsiniz. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir. Hem bu serinin devamında gelecek videolardan hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Videonun linkini Fransızca öğrenen, öğrenmek isteyen yakınlarınıza, arkadaşlarınıza gönderip onların da çalışıp faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Hadi başlayalım, bakalım nasıl cümleler var. Biraz önce söylemeyi unuttum. Videolarda geçen ilgili konuların kartlarını da ekliyorum ki isteyenler kolaylıkla ulaşıp çalışabilsinler. Ne demiştim? Daha önce Türkçeden Fransızcaya yüz videoluk bir seri yapmıştık diye. Hadi onun kartını ekleyelim. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmalar. Cümle çevirisi. Serinin kartını buraya ekledim. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve çalışın. İlk cümlemiz şöyle. Elbette dedikodu yapmak iyi değildir. Şimdi cümle nasıl bir cümle? Değildir dediğimize göre şurada bir olumsuzluk var. Olumsuzluk. Fransızca'da en çok kullanılan olumsuzluk var. O da ne pas. Bunu kullanabiliriz. E bakın burada bir tane sıfat var. Sıfatları isimlere göre akorlayarak değiştirmemiz gerekiyor. Bakalım, iyi sıfatı Fransızcası bon. Sıfatları, sıfatlar cümle içinde nerede yer alırlar? Sıfatları nasıl akorlarız? Bunda çalışmıştık. Bakın şurada dedikodu yapmak diye bir mastar var. Mastar cümlenin öznesi olabilir. Yani bir fiil, bir eylem cümlenin öznesi pek tabii olabilir. Dedikodu yapmak. Şunu çıkartmamız lazım. Fransızcasına bir bakalım. Diyelim bir yerde karşımıza çıktı ama tam olarak bilemedik. Şurada yapmak var. Yapmak fiili faire. Buradan yola çıkarak karşılığını bulmayı deneyebiliriz. Hatırlamayı deneyebiliriz. Faire des commérages. Commérage. Dedikodu yapmak demek bu şekilde çoğul, öyle düşünün. Başka quincaner olabilir.
Bunu da kullanabiliriz. Şurada elbette var. Bu güzel. Farklı metinlerde kullanabileceğimiz bir sözcük. Farklı karşılıkları kullanabiliriz. Hadi onların birkaçını yazalım. Benim aklıma gelen ilk karşılık şu. Bien sûr, elbette karşılığını veriyor. Başka certes olabilir. Elbette karşılığı için. Başka sans faute desek tam olarak oturmuyor. Yine de yazalım şöyle. Sans faute hatasız gibi bir karşılık veriyor direkt olarak düşünürsek ama elbette tabii ki anlamlarında kullanılabilir. Certainement olabilir. Certainement. Şimdi cümlenin Fransızcasını yapsak. Şöyle elbette diye başlayalım. Bien sûr. Biraz okunaklı yazmaya çalışayım şöyle. Bien sûr. Şuraya bir virgül koyduk. Düz mantıkla ilerlesek. Faire des commérages. Commérage. İyi değildir. Ne pas negasyonu. Ha şurada da değildir dediğimize göre bir fiil var. Hangi fiil? Dir, dır, yim, yım, sin, sın karşılığı için olmak fiilini kullanıyoruz. Être, Fransızca'da en çok kullanılan iki fiilden bir tanesi. Ne, pas, bon. Düz mantık, basit karşılık bunu kullanabiliriz. Ancak farklı yollarla da ilerleyebiliriz. Mesela şuraya yine bien sûr diye bir giriş yapalım. İlle gitsek. Buradaki nötr ilden bahsediyorum. Il n'est pas bon. Sonra de ile bağlayabiliriz. De faire des commérages. Bu şekilde yazsak da gayet güzel bir karşılık olur. Şöyle. Bir şekilde daha ilerleyebiliriz. Nasıl? Yine bien sûr'le giriş yaparız. Bien sûr. Ce prezentatifi ile ilerleyebiliriz. Yani şöyle. Ce n'est pas bon. İyi değildir. De faire des commérages diye. Commérage. Çoğul yazdık. Noktayı koyduk. Bakın üç şekilde ilerleyebiliriz. Bir okuyalım. Elbette dedikodu yapmak iyi değildir. Bien sûr, faire des commérages n'est pas bon. Olur. Bien sûr, il n'est pas bon de faire des commérages ya da bien sûr, ce n'est pas bon de faire des commérages. Farklı yollarla ilerledik. Siz hangisini buldunuz? Cümleyi ben yazdığımda, cümle karşımıza çıktığında hangi karşılığı yazdınız? Ya da ben şöyle tercüme ettim. Onları da yorumlara yazın demiştim. Hadi devam edelim. Hemen bir yıldız da şuraya atalım. Fransızca'da sıfatlar.
Sıfatlar cümle içinde nerede yer alırlar? Sıfatları neden? Nasıl uyum yapmamız gerekir? Giriş videosunun kartını buraya ekledim. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve çalışın, çok önemli. İkinci cümle şöyle. Alışveriş bağımlılığı tedavi edilmesi gereken psikolojik bir rahatsızlıktır. Daha zor bir cümle değil mi? Bakalım tercüme etmesi kolay mı zor mu? Şurada en an karşılığı var. Bu bir pronom relatif, qui karşılığı tam oturuyor. Dikkat, Y D S'ye girecekler. Çok önemli, daha önce farklı videolarda söyledim. Qui Türkçe'ye en, an karşılığını verir. Sonrasında çekilmiş fiil gelmesi gerekir. Çekilmiş fiil. Neden önemli? Les pronoms relatifs, ilgi zamirlerini iyi biliyorsanız Y D S'de en az beş tane soruyu çok kolay direkt olarak atlarsınız. Şimdi en an karşılığını bulduk. Şurada rahatsızlıktır var. Rahatsızlıktır, hastalıktır diye düşünsek olur mu? Zira tedavi edilmesi gereken diyor. La maladie diye ilerlesek olabilir. Başka? Le trouble kullansak rahatsızlık, sıkıntı anlamında olur. İngilizce bilenler zaten kafasında hemen bağladılar. Şurayı alsak alışveriş bağımlılığı. İki şekilde ilerlesek olur. Şimdi la dépendance dans au shopping desek olur mu? La dépendance à, bir şeye bağımlılık gibi düşünürsek. Bu arada bakın shopping kullanılıyor. Şuraya yazalım. Başka ne diyebiliriz? L'addiction. L'addiction. İngilizce bilenler hep bağlantı kuruyorlar şimdi. Au shopping diye yine kullanabiliriz. Şöyle ayıralım. Tedavi edilmesi gereken psikolojik bir rahatsızlıktır. Onu bulduk. Şöyle ayırsak direkt olarak şuraya ekleyebiliriz. Psikolojik diye. Psikolojik. La maladie psychologique. Şurayı alsak tedavi edilmesi gereken qui ile birleştirsek mesela. Qui doit être traité desek mesela. Traité. Tedavi edilmesi gereken karşılığını verdik. Bakın şurada da bir pasif yapı oluşturduk. Zira aktif cümle pasif cümle konusunda çalıştık daha önce. Psikolojik bir rahatsızlıktır. Aslında öğelerin hepsini bulduk. Şöyle bir başlayalım. Unuttuğumuz bir şey olursa yukarıya ekleriz. Yine alışveriş bağımlılığı diye başlayacağız. Türkçesinde olduğu gibi. La dépendance, dépendance, şöyle, au shopping, Alışveriş bağımlılığı. Şöyle şöyle dir dırı vereceğiz. Bakın şurada bir dir dır var. Yine olmak fiiline ihtiyacımız var. Cümlenin zamanında geniş zaman. Bilgi veren, bir açıklama yapan deklaratif basit bir cümle. La dépendance au shopping. E'yi getirip koyduk. Olmak fiilini dişil, tekil isme göre şimdiki zamanda çektik. Est un, est un trouble, trouble psychologique, psychologique. Her seferinde söylüyorum, mutlaka yazarak çalışın. Elinizde kelimelerin nasıl yazıldığına alışsın diye. Est un trouble psychologique, alışveriş bağımlılığı psikolojik bir rahatsızlıktır karşılığını bulduk şu anda. Şuraya getirip ki'yi ekleyelim. Qui doit être traité, être traité, tedavi edilmesi gerekeni koyduk bakın. Pasif yapıyla birleştirdik. Pronom relatifle birleştirdik. Şuraya noktayı koyabiliriz. Başka? Şu que ile ilerlesek olur muydu? Que l'on doit traiter desek olur muydu? Tedavi edilmesi gereken diye. Que ile bağlamak çok oturmuyor bakın. Que zaten di, dı karşılığını veriyor. Şunu şöyle çıkartalım. Sınavlarda da bu şekilde düşünün. Alışveriş bağımlılığı tedavi edilmesi gereken psikolojik bir rahatsızlıktır. La dépendance au shopping est un trouble psychologique ya da est une maladie psychologique qui doit être traitée. Maladie psychologique deseydik şuraya bir tane ö getirip eklerdik dişil olduğu için. Bu kadar kolay. Bakalım üçüncü cümlemiz daha zor mu? Hemen şuraya da bir yıldız atalım. Les pronoms relatifs. Les pronoms relatifs. Fransızca ilgi zamirleri konusunu çalıştığımız giriş videosunun kartını buraya ekledim. Çok önemli bir konu. Sizlerden defalarca defalarca istek gelmişti. Çok detaylı bir şekilde anlattım. Sonra farklı videolarda tek tek ele alıp örnek cümlelerle çalıştığımız eklemeler de var. Onlara da bu giriş videosundan ulaşabilirsiniz. Üçüncü cümle şöyle. Dünyada ölüm nedenleri arasında tütün ve tütün ürünleri ilk sıradadır. Şunu çıkartalım hemen. Le monde, dünya demek. Le monde.
Dünya. D da içindeyi nasıl vereceğiz? Dans edatıyla veririz. Dans le monde, dünyada karşılığını direkt olarak bulduk. Başka? Ölüm nedenleri arasında. Arasında parmi olur. Şurayı alalım. Parmi arasında nedenleri, les causes de décès kullanabiliriz. Ölüm nedenleri. De la mort desek olur mu? Ölüm nedenleri. O da olur. Tütün ve tütün ürünleri. Şöyle alalım. Şöyle şu tarafa yazalım. Şöyle. Le tabac et ürünler, les produits. Produits de tabac diye gitsek. Du tabac olur. Tabajizm daha önce Y D S'de de geçti. Aklıma gelmişken hemen bir ekleme yapalım şuraya. Le tabagisme, sigara tütün bağımlılığı demek. Tütün bağımlılığı. Yine Y D S'de çıkmıştı. Le tabagisme passif. Bu ne? Bu da pasif içicilik ya da pasif içici demek. Pasif içici. Bunu da aklınızda tutun. Sadece Y D S'ye girecekler değil pek tabii. Dili öğrenirken ne kadar çok terim, kelime, deyim, ifade öğrenirsek o kadar iyi. Şimdi dans le monde diye başlasak olur mu? Olur, niye olmasın? Dans le monde. Cümlenin sonunda farklı bir yere de atabiliriz. Bu arada bakın şurada ne diyor? İlk sıradadır diyor. Biz bunu atladık. Bunun karşılığını da bulmamız lazım şuradan. İlk sıradadır. İlk sırada bulunmaktadır. Être ile ilerlesek olur. Être. La première place. Dans la première place diye gitsek daha güzel. Dans la première, première place diye. Yerini işgal ediyor gibi düşünürsek occuper fiiliyle de ilerleyebiliriz. Şuradan yazalım. Occuper la première place diye yine la première, première place diye. Şuraya bir virgül koyalım. Le tabac et les produits, produits, tütün ve tütün ürünleri, du tabac yer almaktadır. Occupe la première place. Şurayı alacağız. La Première place. Arasında parmi, sebepleri, parmi les causes, à cause de toi, senin yüzünden demek, öyle düşünün. Hadi şuraya ekleyelim, aklıma geldi. À cause de, yüzünden, sebebiyle demek, yüzünden. Parmi les causes de décès ya da de la mort, décès. Burada aksanlar var. Noktayı koyup bitirebiliriz. Bakın şu dans le monde'u alıp şuraya koysak da olurdu sonra. Dans le monde diye. Bir okuyalım nasıl oldu. Beğenmezsek değiştiririz. Dünyada ölüm nedenleri arasında tütün ve tütün ürünleri ilk sıradadır. Dans le monde, le tabac et les produits du tabac occupent la première place parmi les causes de décès. Fena olmadı. Şöyle başlardık. Le tabac et les produits du tabac décès dans le monde diye bitirirdik. Son çalıştığımız cümle sigara, tütün, tütün ürünleri zararları ile ilgiliydi. Şuraya bir yıldız atalım, bir ekleme daha yapalım. Farklı konularda, farklı başlıklarda metin çözümlemesi ve çevirisi çalışmaları yaptık, yapıyoruz. Daha önce yaptığımız bir çalışma var bakın. Fumez-vous diye, siz sigara içiyor musunuz diye. O videonun kartını buraya ekledim. İzlemediyseniz onu da izleyip çalışabilirsiniz. Y D S'de de karşınıza çıkabilecek konulardan bir tanesi. O konuyla ilgili farklı farklı bir sürü terim ve cümle geçiyor. Ve geldik videomuzun sonuna. La fin de la vidéo. Türkçe Fransızca çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serimizin on dördüncü videosunun sonuna geldik. Daha çok orta ve ileri seviyede farklı konu başlıklarından farklı cümleler çalışıyoruz, tercüme ediyoruz. İlerleyen videolarda daha zor cümlelerde çalışacağız. yüz videoluk bu serimizin her videosunda üç cümle çalışıyoruz. Toplamda üç yüz cümle var. Seriyi birinci videodan itibaren düzenli bir şekilde yazarak çalışan herkes üç yüz farklı cümleyi çalışmış oluyor. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri. En başta söylemiştim, tekrar ediyorum. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğenilirse, yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor. Videomuz daha çok kişiye ulaşsın ve faydalı olsun. Zil, çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videonun linkini Fransızca öğrenen, çalışan arkadaşlarınıza, yakınlarınıza göndermeyi unutmayın.
En başta söylüyorum genelde ama unutmuşum. YouTube'un süper teşekkür özelliği üzerinden kanala bağış gönderen öğrencilerime, takipçilerime de teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.